Merhaba arkadaşlar, bugün yemek yeme oyunu oynuyoruz. Başladık bakalım. Ama daha tam başlamadık. Başladık, yumurta yiyoruz. Yiyerek kaslı olmaya çalışacağız. Sattık, elmaya geçebiliyoruz. Geçtik elmaya. Bayağı bir kaslı oldum. Bibere geçtim. Olsun, boşverin. Yiyelim yiyelim. Uprider geldiğimizde ama şimdi param yok cebimde. Uprider bu bu tamam. Başlıyoruz kilolu olmaya. Avokadoya geçtik. Çok güçlüyüz. Büyüyüz. Büyüdük. Devam ediyoruz. Bombili olduk. Karpuza geçtik. Karpuz bizi büyütüyor hızlıca. Buraya gel. Yok, bu olmaz. Yarışa giriyoruz. İnsanı geçeceğiz. Çok büyüğüz. Bartlı. Tamam, başladık. Ben daha yükseğim onlardan, ondan. Ben kazandım arkadaşlar. Devam ediyoruz büyümeye. Bu oyunun amacı, benim asıl amacım aya çıkmak. Aya çıkacağım. Aya çıkacağım için çok mutluyum. Hemen aya çıkacağız. Şimdi yemeklerimizi satalım. Buraya geldik. Şimdi Gold'a geçeceğiz. Gold yemek yemeye. Rekorumuz oradaymış. Çok hızlı geçiyoruz. Yiyoruz. Uprider'a geldiğimizde yemek yeme hızımızı arttırdık. Evet, al. Yemek yeme hızımızı falan filan arttırdım. Hızlıca yiyoruz.
Çok hızlıyız. Çok kiloluyuz. Bir okuldan da büyüğüz. Çok hızlı atıyoruz. Basıyoruz gaza. Bas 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 bas. Basıyoruz, basıyoruz. Basıyoruz. İki dakika. Arkadaşlar ben geldim. Hemen hızlıca kasılıyorum.
Afet ve Çehre tabii. Kızları bizim keyfimiz ya.
Hızlıca kasılıyoruz. Tam yüz, yüz bin, yüz metre olduğumuzda sıfırlayacağım. Köydeyiz biz. Ve yüz metre olduk. Gördüğünüz gibi sattım. Bir sürü param oldu. Balkabaya geçtik. Çok fazla veriyor bize. Çok hızlı büyüyoruz.
Afet Hanım, ben Mahir'i çok seviyorum.
Basıyoruz gaza.
Ve ben bu evliliği sürdüreceğim. İstemesem de sizin evinize yaşamak zorundayım.
Basıyoruz gaza, basıyoruz, basıyoruz. Yetişmek üzereyiz.
Ve ben
Bunu mu yavaş yemeye başladı acaba?
beni gelininiz olarak kabul edeceksiniz.
Boş ver. Devam edelim.
Hayır, ben sizi tehdit etmiyorum.
Yarışa girdik.
Sadece sözler ve şaka bırakmak.
Kolay. Başlayalım.
Bakın ben de kendimce evliliğimi sürdürmeye çalışan bir hayat
Çok güçlüyüz.
Ne siz bana bakın ne de ben size. Bu şekilde söz veriyorum. Evlilik ben geleceğe kadar gelmeyeceğim.
Bir sürü geldi. Başka kim varmış yenilecek olan?
Geri dönüp dediniz.
Ama biraz güçlüymüş bu. Ekmek. Ekmekteymiş adam. Kız.
Ben yıkıldım.
Daha zamanı değil.
Hayırlı günler. Cemre.
Rekoru geçtik mi?
Sen hemen ayaklanmışsın, iyi misin? İyiyim kuzum, iyiyim de asıl sen nasılsın? İyiyim, iyi misin?
Devam ediyoruz. Reklamı atlayıp hemen geliyorum.
Aynı işlemi tekrarlıyor.
Arkadaşlar geldim. üç yüz üç yüz geliyor artık.
Niye sana saklandı o zaman? Yok kızım bana saklanmadı. Mahir'in içinde de içeri girdiğini gördüm.
Hemen şurada şuraya başladık.
Sırayla çıkarırken gördüm.
Ama neyse biz yeneriz bunu.
Evet işte Mahir oraya zaten ben onu vuracağım diyerek geldi. Zaten Mahir'e bir şey olmayacak.
Çok hızlıyız.
Ay gülüm sen boşuna mı yoruldun yani şimdi?
Biz kazandık.
Neden Mahir'in çocukla yapıyoruz o zaman? Ya bu yıldız fikrin için çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar biz bir giriş hazırlayalım ama hangi giriş olsun?
Cevap vermiyor.
Güzel bir giriş yapmamız lazım. Çok güzel olmalı ama.
Olanların
Unutulmayacak bir giriş olmalı.
Ben çözeceğim onu. Mahir babanla birlikse, babandan intikam alacağım diye bana sanki göz bile ihanet ettiyse ben onu
Güzel bir.
Mahir'in
Geliyorum. Arkadaşlar ben geldim. Devam ediyoruz. İkili ikili yiyoruz. Oo, ikili ikili mi? Ben almadım diye hatırlıyordum ama neyse. Sonuçta aldık mı almışız. Rol yere geldiğimizde aa, bin liraya bu varmış, bunu aldık. Hem kızız. Neyse geliyorum ben hemen. Arkadaşlar ben geldim. Kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar kaç metre olduğumuzu göstermiyor. Ama da kurabiye, ben de kurabiyeye başladım. Başladık. Bence saplarız. Saplama deyince aklıma şöyle bir saplama giriş geldi. Şöyle mi? Lak. Ya da bunu birazcık daha geliştirelim. Bakın böyle düşük tak. Bence güzel oldu. Bundan sonra gelişimiz o. Daha güzel bir şey bulursanız da yoruma yazın. Böyle birbirlerine çakıp bom diye çakıyoruz. Arkadaşlar amacımız aya çıkmak. Bence buna geçelim. Ben geliyorum. Reklam biter bitmez. Merhaba arkadaşlar. Tam bir milyon, bir milyon tane gücümüz oldu. Kaç saattir uğraşıyorum bunun için. Ee, bir like'ınızı ve abonenizi alırım.
Çocuğum zaten sade pişirecektim.
Şimdi uzaya tam çıkamadık ama uzaylıları gördük.
Ne olacak?
Ben sıfırlıyorum. Sıfırladım. bir milyon T L'm oldu. Buradan bunu aldım. Buradan böyle bunu da aldık. Bunu da aldık. Bir yarışa girelim bakalım. Yok ya da. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Şimdiki kodumuzu söylüyoruz. Yemek. Görüşürüz.